Hekim kimliğinizin önüne babalığınız geçince pratikte en çok neyde zorlandınız?
Neyde zorlandım? Ya şöyle, aslında zorlandığım kısım herhalde annelere söz geçirmektir ya. Hekimken anneye bir şey söylüyorsunuz ve sizi karşıdaki hekim olarak gördüğü için kabul ediyor. Ama evimdeki anneme, kayınvalideme ya da eşime bir şeyleri anlatmaya çalışmak ya da kabul ettirmeye çalışmak çok zor. Yani en zorladığım kısım buydu. Tabii ki hani bazı şeyler, küçük farklılıklar olur. Çok büyük zarar vermediği sürece de değiştirmezsiniz ama en zorlandığım kısım sanırım oydu. Yoksa hekimliğe babalık girdiği zaman bambaşka bir tarafa dönüyorsunuz. Çünkü size çoğu zaman hastalıkları anlatıyorlar. Yani şu hastalıkta şunu yaparsın, bu hastalıkta bunu yaparsın. İşte şu hastalık şöyledir. Kitaplar bir şeyler bir şeyler söylüyor ama hiçbir şey olayın içindeki yaşadığınız o gecenin bir yarısındaki ateş kontrolü gibi olmuyor. Ya da işte o diş çıkartan çocuğun ne kadar erken dönemde ne kadar sıkıntı yaşayabileceği hakkında çok fikir sahibi olmuyor. Ya da o depresyonun ailedeki düzeni ne kadar bozabileceği hakkında sana en ufak bir duygusal izlenim vermiyor. Onu yaşadığınız zaman o işin içerisindeyken çok daha iyi anlıyorsunuz ve kendi oğlunuz, kendi çocuğunuz olduğu için aslında siz diğer çocukları da onun yerine koyuyorsunuz. Aslında hekimliğiniz hekim S Plus oluyor.